bulunduğu seviyeden daha ileri mertebelere hep beraber taşımak. Bu anlamda da devlet çünkü çok büyük alanlarda, çok geniş alanlarda çok sayıda kamu çalışan hizmetlerini götürüyor. Yani ilimizde yani bu sene inşallah on beş yirmi milyar civarında, yani detaylarını zaten e, siyasilerimiz, vekilimiz de sizlerle de paylaşmıştı. İnşallah orada size görüştükten sonra da hükümet konağımızın ihalesi gün aldı. Yakında da adliyemizin ihalesi inşallah gün alacak. Yani Muş yine bir şantiyeye dönecek. E, tabii bu süreçte elbette ki her ne kadar da vatandaşımızın yaşam konforu, refahını artırmak amacıyla devletimiz her alanda yatırımlarında uygulamaya koysa da elbette ki vatandaşlarımızın yine bir takım eksik ihtiyaçları, talepleri söz konusu olabiliyor. Ya da böyle üç yüz altmış sekiz köyüyle iki yüz on yedi civarında mezrasıyla devasa bir il olan, tamam ismi küçük olabilir ama yani üç yüz on sekiz, üç yüz altmış sekiz köy, iki yüz on yedi mezra yaklaşık işte beş yüz altı yüze yakın köy sayabilirsiniz bunu. Muş böylesine büyük de bir vilayet. Ve vatandaşlarımızın elbette ki yetişemediğimiz, geç kaldığımız, eksik kaldığımız talepleri, ihtiyaçları da olabilir. İşte bunları da sizler yine aynı şekilde yürüyen kamu hizmetlerinde, farklı alanlarda, şehrin yerel yönetiminde, belediyesinde, S T K'larında, her alanda daha iyi olması noktasında sizlerin bakış açıları, sizlerin talepleri, tavsiyeleri, önerileri, vatandaşımızın seslerine tercüman olmanız bizler için son derece anlamlı ve önemli. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Sizlerden gelen talepleri büyük bir ciddiyetle hem ben hem de arkadaşlarımız takip ediyoruz. Yani gerçekten de zaten hep size söylüyoruz. Maksat burada eğer kamunun, yani vatandaşın mağduriyetinin giderilmesi, kamu hizmetinin çok daha etkili ve çok daha verimli olmasını temin ise eğer, ya illa bunun ortada konuşmaya gerek kalmadan hemen problem çıktığı anda çözülmesi de önemli. Elbette ki basında mutlaka haberinde yapacağım. Orada saygımız sonsuz. Ama her zaman söylediğimiz gibi bizim yapıcı, vatandaşın lehine, yani bizleri daha iyi yapmaya teşvik eden olumlu, yapıcı şeyler son başımızda her zaman için yeri var. Ee, o anlamda da Muş'ta da güzel bir birlikteliğimiz var. E, bu anlamda işiniz de zor. Tabii şu anlamda da zor. Yani çok zor şartlarda görev yapıyorsunuz. Hele hele basılı yas-, e, basın işi çok daha zor. Artık her şey dijital mecraya çekilmiş. Ama bir de ilimizin malum yani ticari potansiyeli, reklam potansiyeli de belirli. O yüzden işinizde çok zor şartlarda yaptığınızda farkındayız. Fakat basın işi de tamamen zevkle, aşkla yapılacak mesleklerden bir tanesi. Bu işte para kazanma olsaydı en zenginler ya da durumu olan herkes bu işe girerdi yani.
Ama bu işte para olmaz. Bu iş emek işi, sevda işi, ideal işi. O yüzden basıncı arkadaşlar olarak sizler de zor şartlarda görev yaptığınızda farkındayım. Hepinize de çok büyük saygı duyuyorum. Ama tekrar söylüyorum, hepimizin ortak amacı ilimizin hem bölgesinde hem ülkemizde, ülkemiz genelinde ee, böyle parlayan tabiri caizse bir yıldız haline getirmek. Buna ilişkin imkanlarımız, potansiyelimiz de son derece mevcut. Hep söylüyorum, Allah vergisi muazzam bir ovanız var. Şu an bugün <coughs> Denizli dostlarımla konuştum. Türkiye'nin yine orası da ya tarımda ciddi bir vilayeti dedi, hiç yağış diye bir şey yok. Yani e, Güney Doğu'da dostlarınız varsa konuşuyorsanız orada da bir yağış sıkıntısı var söz konusu. Koskoca Menderes Nehri kurudu dedi yani. Hiç Menderes Nehri, koca ismini çocuk tarih kitaplarında okuduğumuz. Allah'a şükür o anlamda Muş bünyesinde göletleri, barajlarıyla, akarsularıyla su cenneti de tabir ettiğimiz bir yer. Nazar değmesin. Yağışımız da güzel. Vatandaşımızın da ezelden beri atasından, ceddinden gelen tarım konusunda, hayvancılık konusunda bir yeteneği var. Bu gelecekte hep böyle herkes zenginliği bacaya bağlar. Aslında bu yanlış bir şey. Elbette ki onda bir zenginliği var ama tarımın da zenginliği yeri geldiğinde bacadan, duman tüten bacadan çok daha anlamlı ve kıymetli olabiliyor. Bunun ne demek olduğunu da yaşadığımız süreçlerde hep beraber de gördük. İnşallah bir de sahip olduğumuz bu genç dinamik nüfusumuzla beraber bozulmamış doğamızla, bu potansiyelimizle, insan varlığımızla inşallah Muş beş sene, on sene sonra çok çok daha farklı konumlarda olacak. Yani devam eden yatırımlar da devreye girdikten sonra zaten altyapı anlamında, ulaşım anlamında hiçbir eksikliği yok. Bölgemizdeki sıkıntılar da bertaraf edildiğinde, Suriye ve diğer sınırlarımızda tamamen huzur bulduğunda, ticaretin buradaki canlanması, buradaki sınır iller, dolayısıyla sınıra komşu bizim gibi illerle beraber inşallah buralar dev lojistik üsler haline gelecek ve ihracat kapısına en yakın vilayetlerden bir tanesi olacak. Şimdi hep böyle Mersin, işte Ege, Trakya bu anlamda düşünüyor. Ama artık inşallah buralarla beraber tekrar bu bölgelerde o anlamda çok ticari anlamda önemli hale gelecek. Ben hepinize tekrar icabetiniz için teşekkür ediyorum. Hep beraber uyum içerisinde Muş'umuza inşallah hep hizmet etmeye hep beraber devam edelim diyorum. Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Tüm ailelerinizle, sevdiklerinizle sağlıklı, huzurlu, güzel günleriniz olsun diyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim.